Merhabalar, merhabalar sevgili aşk dolu YouTube. 3 kişi çok ora demiş lan. 3 kişilik slot. 3 kişiye de drop atıyor. Önemli olan o. Yavaş kessek de aynı şey olacak yani. Merhabalar. 3 kişi çok demişler de onu konuşuyorduk. Bugün Varagon kesiyoruz. Dedik ki kara kristal çok düşebiliyormuş. Bir arkadaş grubumuz. 3 kişi güzel drop almış. Biz de dedik ki full pen tuvalalı hayvan oğlu hayvan 3 tane. Bir Corsair, bir Tamer, bir Guardian. Ben niye hepsini Laz şivesiyle söylemeye çalıştım bilmiyorum uşaklar. Girdik abi. Dedik bakalım nasıl olacak. Yani 165 AP'lik bir slot. İnanın şu 100 AP'lik şeyler falan çok daha iyi. Hem XP beceri yönünden hem kadim madim yönünden. Yani Varagon olmamış. Yani biz üzüldük. Kalbimiz çok kırıldı Varagon'da. Bizim minnak kalbimizi çok kırdılar abi. 15 dakikada sarı parşömenle yani Rokaba kutusu düşüyor. Cidden önemsiz. Yani çöpü 10k 1700 düştü sarı parşömenle. Yani gidin sülfüre plakuya, burada hiç oyalanmayın bence. Bu bdo part slotlarını bilerek kötü yapıyor gibi. İki kadim attı, serap merap atabiliyormuş. Karabüyü kristali hak getire bir tane falan düştü bizim arkadaşa. Yani üzücü. Yani Varagon'un halini ben üzücü gördüm. Mantığı ise hiç bilmeyenler için böyle annecikler var. Böyle annecikleri kesiyoruz abi. Anneciklerin yavrularını kesiyorsunuz. Sonra anneyi genelde üçlü bir slot 3 kişi için yeterli olur. Bize yetmiyor yani. Dörtlü de slot yok ama. Yani 4 kişi olsak iyi olurmuş. İşte bu öfkeli anneyi hop en son kesiyorsunuz, yavruları da bittiğinde ulan diyor yavrularımı kestin diyor. Lan üstümüze yavrularını attın zaten. Parşömenleri kapatın. Keyfimize bakalım. 15 dakikada sayın. 15 dakikada yaklaşık işte 1000, 2000 çöp deseniz de abi 8000 çöp yani <laughs> 80 M mi ediyor yani, gerek yok. Cidden Varagon'a gerek yok. Beceri XP'si de kötü bu arada. Gerek yok. Drop'u da o kadar iyi değil. Kadim madim hiçbir özelliği yok buranın yani. Böyle görev mörev zorunluluk olmadıkça hak getire. Buraya gelen de bilmiyorum, uzun süre sonra Corsair gördüm. Bu şu Tamer arkadaşımızı da gördük. Böyle rüya takımını size göstermiş oldum diyelim. Hani bakın fıkra gibi bir Corsair, bir Guardian, bir Tamer bir araya geldik. Parti olduk. Yok, Şahmeran kötüdür ya. Hiç Şahmeran'a inanmıyorum. Şahmeran'a hiç inanmıyorum bura üstüne yani. Ora rezalet rezalet üstüdür. Niye herkes Şahmeran go diyor ya? İstiyorsanız deneyelim. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. <laughs> Eyvallah. Böyle YouTube. Varagon'u önermiyoruz sezonda. Çok kısa bir video olsun.